Merhaba arkadaşlar. Final yayınları TYT, AYT Matematik Soru Bankası'nda 106. testimizin soru çözümlerine başlıyoruz. İlk sorumuz f, g fonksiyonları verilmiş. F'in tersi bileşke g3 eşittir 1 işlemi verilmiş. Bunu şöyle bileşke fonksiyon mantığıyla f ters fonksiyonu içinde g3 eşittir 1 şeklinde yazabiliyoruz. Ters fonksiyon alma işleminin özelliği olarak içerideki denklemi dışarı, dışarıdakini içeri attığımızda burası f içinde 1 eşittir g3 şeklinde bir sonuç verecektir. F fonksiyonunun denkleminde x gördüğümüz yere 1 yazacak olursak 1'in 7. kuvveti 1 çarpı 2'den 2 artı 1'in 2. kuvveti 1 çarpı 3'ten 3 artı 7 çarpı 1'den 7 ama önü eksi olacak. Şurası eksi 7 artı m eşittir. G fonksiyonunda 3'ü yazalım. 3'ün 3. kuvveti 27, 3'ün 2. kuvveti 9, eksi 9, 3 artı 3 şeklinde dönüşmüş oluyor. Daha sonra 2 artı 3 5, eksi 7'den eksi 2 artı m işlemi gelecek. 27 eksi 9 18, 18 artı 3 21 artı 3 24 şeklinde dönüşüyor. İki sayısını sağ tarafa attığımız zaman m eşittir 26 sonucunu elde etmiş oluruz. İkinci sorumuzla devam edelim. F fonksiyonu ve g fonksiyonları reel sayılardan reel sayılara tanımlanmış. Fx'in denklemi elimizde var ancak gx'in denklemi yok. Buna ihtiyacımız da yok zaten. Sorumuz şöyle. 5 çarpı g fonksiyonu gx eksi fx şeklinde düzenleme yapabiliyoruz. Tanım kümeleri ortak olduğu için fonksiyonlar arasında toplamı çıkarma işlemlerinde bu işlemleri bu şekilde rahatlıkla yapabiliriz. Bu da eşittir 4x artı 8. X gördüğümüz yere eğer eksi 2 yazacak olursak bu 5 çarpı g içinde eksi 2 eksi f içinde eksi 2 o da eşittir 4 çarpı eksi 2 artı 8'e dönüşmüş olur. Şimdi f fonksiyonu içinde eksi 2'yi hesaplayalım. F içinde eksi 2 eşittir eksi 2 artı 2'den 0 sonucunu verecektir. Dolayısıyla 5 çarpı g içinde eksi 2 eksi 0 eşittir. 4 çarpı eksi 2'den eksi 8, bir de artı 8'imiz var. Yani 5 çarpı g eksi 2 direkt 0 sonucunu verir diyebiliyoruz. Buradan da g içinde eksi 2'nin sonucu 0'dır şeklinde bir sonuç çıkacak karşımıza. Üçüncü sorumuzla devam edelim. Üçüncü sorumuzda biz fx fonksiyonunu y olarak düşünürsek, ters fonksiyon aldığımızda f'in tersi y içeriye x dışarıya gitsin. Ve bu denklemde x gördüğümüz yere f'in tersi y yazalım. F'in tersinde y, o da eşittir. Fx gördüğümüz yerlerde y yazalım. Pay kısmı dolayısıyla 4 çarpı y eksi 1, payda kısmı 2 çarpı y eksi 3'e dönüşmüş olur. Daha sonra F ters fonksiyonunda içerideki y'leri x'e, bütün y'leri x'e dönüştürelim. O zaman f'in tersinde x eşittir 4 çarpı y 4x'e dönüşecek eksi 1, 2 çarpı y 2x'e dönüşecek 2x eksi 3 haline gelecektir. Bu da D seçeneğinde verilmiş. Dördüncü sorumuzda f ve g fonksiyonları verilmiş ve bizden istenen işlem f'in tersinde g2'nin sonucu. Şimdi bu işlem sonucunu bilmiyoruz. Buna direkt a diyelim. Yine ters fonksiyon alma işlemi yapalım. Dolayısıyla f içinde a yazdığımızda sonuç g2'ye eşit olacaktır diyebiliriz. F fonksiyonunda x gördüğümüz yere a yazdığımızda burası 3a artı 4 eşittir. G fonksiyonunda 2 yazdığımızda 2 çarpı 2'nin karesi eksi 4 çarpı 2 eksi 5 şeklinde bir sonuç çıkacak karşımıza. 3a artı 4 sol taraf. 2'nin karesi 4 çarpı 2'den 8, 4 çarpı 2 8, artı 8 eksi 8 yok edecek. Sonuç eksi 5. 4 sayısını da sağa gönderdiğimizde o zaman 3a eşittir eksi 9, a eşittir eksi 3 sonucunu elde etmiş oluruz. İşlem sonucumuza a dediğimiz için cevabımız C seçeneği olacaktır. Beşinci sorumuzda yine bir ters fonksiyon alma özelliği uygulayacağız. Ancak burada bileşke fonksiyondan bir yardım alacağız. O da şöyle olacak. F bileşke G'nin tersi sağ taraftan G fonksiyonu işlemi alınırsa, bileşke işlemine alınırsa bu işlem sonucunda F serbest kalacak. Çünkü G ve G'nin tersi birim fonksiyona dönüşecek. F ile birim fonksiyonun birleşimi de direkt F fonksiyonuna dönüşmüş oluyor. Dolayısıyla sol tarafta F bileşke G'nin tersinin denklemi yani 3x artı 4 bileşke işlemi G fonksiyonu x eksi 5, bunun da sonucu fx'tir diyebiliriz. Bileşke işleminde sağdaki denklem alınır, solda x görünen yere yazılır. Dolayısıyla 3 çarpı parantez içinde x eksi 5 daha sonra artı 4 şeklinde dönüşmüş olacaktır. Bu da fx'in denklemidir. F içinde bir sayısının sonucu isteniyor. O zaman x gördüğümüz yerlere 1 yazalım. 3 çarpı 1 eksi 5'ten eksi 4 daha sonra artı 4 o da eşittir f1. Eksi 12 artı 4 eksi 8 eşittir f1 sonucunu elde etmiş oluruz. Altıncı sorumuzda uygun şartlarda tanımlı f fonksiyonundan bahsedilmiş. Burada dikkat etmemiz gereken şöyle bir durum var. F'nin içindeki x artı 2 bölü 2x eksi 3 ifadesi ile dışarıdaki 4x eksi 6 bölü x artı 2 birbirine benzer ifadeler. Tabi dönüştürülmüş ifadeler. Şimdi biz dışarıdaki ifadeyi şöyle iki parantezine alacak olursak 2 çarpı parantez içinde 2x eksi 3 bölü x artı 2 şeklinde dönüşmüş olacaktır. Yani içerideki ifadenin ters dönmüş hali.
O halde f içinde biz içerideki ifadenin yerine a yazdığımızı düşünecek olursak f a eşittir dışarıda 2 çarpı 1 bölü a şeklinde dönüşmüş olacak. Baş aşağı dönmüş. O halde f fonksiyonunun tersi, f'nin tersi içeride 2 bölü a eşittir dışarıda a şeklinde dönüşür. Peki 2 bölü a'nın değeri 3 olursa o zaman a sayısının değeri içler dışlar çarpımı yardımıyla şunları yer değiştirirse 2 bölü 3 olacaktır. Dışarıda sonuç a olduğuna göre cevabımız 2 bölü 3'tür diyebiliriz. 7. sorumuzla devam ediyoruz. F ve G birebir ve örten fonksiyonlardır demiş. Buradaki fonksiyonu şöyle alalım. F'nin tersinde gx şeklinde bileşke işleminin özelliğini yazacak olursak dışarıda 3x artı 5 şeklinde bir denkleme sahiptir. F fonksiyonunun tersini aldığımızda F'nin içi 3x artı 5'e dönüşür. 2n dışarısı gx olacaktır. Şimdi ikinci fonksiyonda g fonksiyonunun tersinde 6 eşittir 2 sonucu verilmiş. Dolayısıyla biz de bunu değiştirirsek ters fonksiyonun tersi g içinde 2 eşittir 6'ya eşit olacaktır. Yani olay şuna dönüşecek. Biz x gördüğümüz yere eğer 2 yazacak olursak f içinde 3 çarpı 2 6 artı 5'ten 11 eşittir g2 şeklinde bir sonuç ortaya çıkacak. Ve g2'nin de değeri 6'ya eşit olduğuna göre o zaman f11 direkt 6'ya eşittir diyebiliriz. Bizden de zaten bu da istemiş. 8. sorumuzla devam ediyoruz. Uygun koşullarda tanımlı y eşittir fx fonksiyonu birebir ve örtendir diyor. Verilen işleme göre f bileşke f3 kaçtır? Ben işlemi şöyle tanımlayacağım. F'nin tersinde x eşittir y şeklinde olsun. Dolayısıyla burada f içinde y eşittir x'e dönüşmüş olacaktır. Yani bütün x'lerin yerine f'ye yazalım ve bütün f ters x'lerin yerine de y yazalım. Bu işlemi aldığımızda şu içerideki x'in yerine f içinde fy yazmış olacağız. Eşittir. Dışarıda f'nin tersi x gördüğümüz yere y, bu da 3 çarpı y artı 2 bölü f'nin tersi x gördüğümüz yere y, 2 çarpı y eksi 4. Bütün y'leri şu anda x'e çevirecek olursak f içinde fx eşittir 3x artı 2 bölü 2x eksi 4'e dönüşmüş olur. F bileşke F3 ifadesi isteniyor. Tabi bu F içinde F'nin anlamı aslında zaten F bileşke F demektir. F bileşke Fx eşittir 3x artı 2 bölü 2x eksi 4 şeklinde olacak. X gördüğümüz yere 3 yazdığımızda bu da F bileşke F3 eşittir 3 çarpı 3 9 artı 2'den 11 bölü 2 çarpı 3 6 eksi 4'ten 2 11 bölü 2 sonucunu verecektir.
Dokuzuncu sorumuz fx fonksiyonu bir de f bileşke g fonksiyonları verilmiş. Gx aşağıdakilerden hangisi olabilir diye soruluyor. Fx fonksiyonunda x gördüğümüz her yere gx yazdığımızı düşünecek olursak bu işlem neye dönüşmüş olur? F içinde gx eşittir. Dışarıda gx artı 2 çarpı kök içinde gx sonra dışarıda artı 3 şeklinde dönüşmüş olur. Peki bunun anlamı neydi? F bileşke g demekti. F bileşke g'nin denkleminin biz x'in karesi artı 4x artı 6 olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla sağ tarafta da gx artı 2 kök gx artı 3 şeklinde bir işlemimiz var. Eşitliğin her tarafından 2 çıkarsak, 2 çıkarma işlemi yaptığımızda x'in karesi artı 4x artı 4 kalacaktır elimizde. X'in karesi artı 4x artı 4 bu da eşittir. Sağ taraftan 2 çıkardığımızda şurası 1'e dönüşecek. O da gx artı 2 kök gx artı 1 şeklinde dönüşmüş olur. Sol taraftaki ifade çok tanıdık olan x artı 2'nin karesi. Sağ taraftaki ifade ise dikkatli gözlerden kaçmayacaktır. Kök içinde gx artı 1 ifadesinin karesidir. Her iki tarafın karekök alma işlemini uyguladığımızda şöyle bir problemle karşılaşacağız. Mutlak değer içinde x artı 2 eşittir karekök içinde gx artı 1 şekline dönüşecektir diyebiliriz. Burada x artı 2 dışarıya direkt x artı 2 şeklinde çıkabilir eğer pozitif ise. Bu da karekök içinde gx artı 1. Bir sayısını eşitliğin soluna attığımızda burası x artı 1 eşittir kök içinde gx'e dönüşmüş olur. Her iki tarafın karesini aldığımızda ise x artı 1'in karesi eşittir gx şeklinde bir denkleme sahip olacaktır. Tabii bu birinci durum. İkinci durumda x artı 2 eğer pozitif değilse, negatif bir sonuç veriyorsa o zaman işaret değiştirip dışarı çıkması gerekecek. Eksi x eksi 2 o da eşittir kök içinde gx artı 1 şeklinde dönüşmüş olur. Bir sayısını eşitliğin soluna attığımızda burası eksi x eksi 3 eşittir kök içinde gx haline dönüşür. İkinci kuvvetini aldığımızda ise eksi x eksi 3'ün karesi eşittir gx formatına dönüşmüş olacaktır. Şimdi içerideki ifadeyi eksi 1 ortak çarpan parantezine aldığımızda eksi 1'in karesi çarpı x artı 3'ün karesine dönüşecektir. Bu da eşittir gx. Dolayısıyla bu eksi 1'in karesi artı 1'e dönüştüğü için bu x artı 3'ün karesi şeklinde yazılmış olabilir. Cevabımız dolayısıyla E seçeneği olacaktır diyebiliriz. Zaten hangisi olabilir diye sormuştu. Ya x artı 1'in karesi ya da x artı 3'ün karesi şeklinde olmalıdır.
10. sorumuzla devam ediyoruz. Fx fonksiyonu 2x artı u bölü x artı 1 şeklinde verilmiş. F bileşke fx fonksiyonu ise x eksi 9 bölü 3x eksi 2 şeklinde verilmiştir. Buna göre f bileşke f fonksiyonunu oluşturmak istesek f içinde fx yazmamız gerekecektir. Bu da şöyle bir sonuca sebep olacak. X gördüğümüz her yere fx yazalım. Bu da 2 çarpı fx x artı u bölü payda kısmında x gördüğümüz yere fx, fx artı 1 şeklinde dönüşmüş olur. Bu işlemin sonucu da x eksi 9 bölü 3x eksi 2 şeklindedir. Şimdi biz burada şöyle bir işlem yapalım. X gördüğümüz yere herhangi bir sayı değeri verelim. Çünkü normal şartlarda bunların tanımlı olabilmesi gereklidir. Tabii ki x sayısı eksi 1'den farklı olduğunda bunlar tanımlı hale gelecektir. Biz x gördüğümüz yere 0 yazıp bu işlemi inceleyelim. O halde şu sol taraftaki işlem sağ taraftakine eşit olmak zorunda. Yani 2 çarpı f0 artı u bölü f0 artı 1 eşittir. X görünüm yere 0 yazdığımızda eksi 9 bölü eksi 2'ye dönüşmüş olacaktır. Peki f0'ın değeri kaçtır? F0 eşittir 2 çarpı 0 artı u bölü 0 artı 1. Yani direkt u sayısına eşittir. O halde buradaki işlemimiz 2u artı u'dan 3u bölü payda kısmı u artı 1'e dönüşmüş olur. Bu da eksi 9 bölü eksi 2 sadeleştirilirse, yani işaret düzenlemesi yapacak olursak 9 bölü 2'ye dönüşecektir diyebiliriz. Bir içler dışlar çarpımı yaptığımızda o zaman 6u eşittir 9u artı 9 olur. U bu tarafa gelsin. O zaman eksi 9u artı 6u'dan eksi 3u haline gelecek. O da eşittir 9. O zaman eksi 3'e böldüğümüzde u eşittir eksi 3'tür şeklinde bir sonuçla karşılaşacağız. 11. sorumuza baktığımızda f içinde 1 artı 2 artı 3 artı nokta nokta n sayısına kadar doğal sayıların, yani birer birer artan doğal sayıların toplamı olduğunu görebiliyoruz. Bunu da şuradan hatırlıyoruz. Ardışık sayılarda 1, 2, 3 şeklinde ilerleyen ve n sayısına kadar giden sayıların toplamı kısaca n çarpı n artı 1 bölü 2 yöntemiyle hesaplanır. Dolayısıyla bu fonksiyonumuz f içinde n çarpı n artı 1 bölü 2 şeklinde bir sonuç vermiş oluyor. Eşittir. Dışarıda ise 1 bölü n kare artı n. Ortak çarpan parantezine aldığımızda burası da n çarpı n artı 1'e dönüşmüştür diyebiliriz. İçeride hangi sayının oluşmasını istiyoruz? 10. Yani n çarpı n artı 1 bölü 2 10 sayısına eşit olacaksa bir içler dışlar çarpımı yaptığımızda n çarpı n artı 1 eşittir 20 olur. Ki bu da bize f içinde 10 yazıldığında dışarıda 1 bölü 20 olması gerektiği sonucunu gösteriyor. Cevabımız D seçeneği olacaktır.
12. sorumuz f içinde x1, x2, x3 şeklinde xn'e kadar sayıların toplamı varken bu f1, f içinde x1, f içinde x2 nokta nokta f içinde xn'in toplamına dönüşmüş oluyor. Yani aslında bu tanıdığımız şu ifadeye dönüştü. F içinde x artı y varken fx artı fy'ye dönüşmüş oldu. Biz de bu işlemi şu şekilde bir tanımlama yapmıştık. Fx eşittir doğrusal fonksiyon m çarpı x formatında olmalıdır. Peki buna göre f içinde 1 işlemi neye dönüşmeli? M çarpı 1. Peki f1'in kaça eşit olduğunu biliyoruz? 2. Dolayısıyla m sayısının değeri 2'dir diyebiliriz. Yani fonksiyonumuz fx eşittir 2x şeklindedir. Peki bizden ne isteniyor? F5'in değeri. O halde f içinde 5 eşittir 2 çarpı 5 yani 10 sonucunu verecektir diyebiliriz. 13. sorumuz ufak bir düzenlemeye ihtiyacı var. F içindeki şu ifadeye a diyecek olursak a eşittir x'in karesi artı 2x artı 1 şeklinde iki katını aldığımızda 2a eşittir 2x kare artı 4x artı 2'ye dönüşmüş olur. Dolayısıyla şuradaki iki sayısını eşitliğin soluna attığımda 2a eksi 2 eşittir 2x kare artı 4x şeklinde dönüşmüş olacaktır. Fonksiyonu alıp şurada düzenli halde yazacak olursak f içindeki ifadeye a dedik. Dışarıdaki ifade şurası 2a eksi 2. Bir de artı 1'imiz var. Artı 1. Düzeltilmiş halini yazalım. F içinde a eşittir. O da 2a eksi 1 haline dönecektir. A'ları x'e çevirecek olursak fx eşittir 2x eksi 1 denklemine sahiptir diyebiliriz. 14. sorumuz da şunu hatırlayalım. Koordinat sistemi üzerinde doğrusal şekilde çizilmiş bir fonksiyon. Eğer x ve y ekseninin kestiği noktaları biliyorsak x bölü x ekseninin kesim noktası eksi 7 artı y bölü y ekseninin kestiği noktayı biliyoruz. B, bunların toplamlarının her zaman için artı 1 sonucunu vermesi gerektiğini biliyoruz. Buradaki fonksiyona baktığımızda f'nin tersinde eksi 6 eşittir eksi 5 şeklinde bir durum var. Biz bunun tersini aldığımızda f içinde eksi 5 eşittir eksi 6 sonucu. Yani x gördüğümüz yere eksi 5, y gördüğümüz yere de eksi 6 yazmalıyız. O halde eksi 5 bölü eksi 7 artı burası da eksi 6 bölü b eşittir 1'dir diyebiliriz. Şimdi eksi 6 bölü b eşitliğin sağ tarafına 1 de sol tarafa çekilirse aynı zamanda buradaki eksi ile eksi sadeleşecek. 5 bölü 7 1 bu tarafa geldi eksi 1 eşittir. Bunlar diğer tarafa gitti. Eksi 6 artıya dönüştü. 6 bölü b şeklinde bir durum ortaya çıktı.
5 bölü 7'den 1 çıkarma işleminde 7 çarpı 1 7, 5 eksi 7'den eksi 2 bölü 7 eşittir 6 bölü b şeklinde bir sonuç elde etmiş olurken içler dışlar çarpımı yaptığımızda eksi 2b eşittir 6 çarpı 7'den 42, eksi 2'ye böldüğümüzde ise b eşittir eksi 21 sonucunu elde etmiş oluruz. Bizden b değeri istendiği için cevabımız da D seçeneği olacaktır. 15. sorumuzda şöyle bir işlem yapalım. Fx eşittir f bileşke gx eksi 3 bölü x artı 1 şeklinde bir ifade verilmiş ve fx'in denklemi net bir şekilde biliniyor. O zaman fx gördüğümüz her yere bunu yazalım. Dolayısıyla sol taraf 2x artı 3 olur iken sağ taraf f bileşke g, anlamı f içinde g. Yani f'nin denkleminde x gördüğümüz yere g yazacağız. Bu da 2 çarpı gx artı 3 daha sonra eksi 3 bölü payda kısmı x artı 1'e dönüşmüş olur. Şurada g'nin tersinde m artı 1 varken sonuç 3'tür diyor. Bunda ters fonksiyondan normal fonksiyona geçişinde g içinde 3 eşittir m artı 1 olması gerektiği sonucuna varıyoruz. Dolayısıyla g içinde x var iken bu işlemi düzenlemeye çalıştığımızda x gördüğümüz yere 3 yazmamız yeterli olacak. Sol tarafta 2 çarpı 3 artı 3'ten 9 eşittir. Sağ tarafta 2 çarpı g içinde 3 yani m artı 1 artı 3 eksi 3 birbirini nötrleyecek. Payda kısmında da x gördüğümüz yere 3 yazıyorduk. 3 artı 1'den 4. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda 9 çarpı 4 36 eşittir. Bunları da birbirle çarpalım. 2m artı 2. 2'yi gönderdiğimizde 2m eşittir 34. 2'ye böldüğümüzde de m eşittir 17 olması gerektiği sonucuna ulaşıyoruz. 16. sorumuz G fonksiyonu birebir ve örten bir fonksiyondur diyor. Dolayısıyla G'nin tersi alınabilir. Biraz önce yaptığımıza benzer bir işlem yapalım. Bileşke fonksiyon mantığını kullanalım. F bileşke G'nin tersini sağ taraftan bileşke G bileşke H şeklinde bir işlem alacak olursak, şöyle yazalım şuna x diyelim. O da eşittir. G ve G'nin tersi birbirini nötrleyecek. Geriye sadece F bileşke H şeklinde bir denklem kalacaktır diyebiliriz. Peki biz F bileşke G'nin tersinin denklemini biliyor muyuz? Biliyoruz. X'in karesi eksi 6x artı 11. Bileşke G bileşke H'nin denklemini biliyor muyuz? Evet, o da x artı 4 şeklinde verilmiş. Bunlar da F bileşke H x şeklinde bir sonuç ortaya çıkardı. Bileşke fonksiyon mantığı şudur. Sağda yazan denklem sol tarafta x yerine yazılıp denklem düzeltilebilir. Veya direkt biz F bileşke G, F bileşke H fonksiyonunda x gördüğümüz yere 1 yazmak istiyorsak o zaman önce 1 sayısını şuraya yazacağız. X eşittir 1 çünkü bileşke fonksiyonlarda işlem önceliği sağ taraftadır. Bu neye dönüşmüş olacak?
Sağ tarafta x'in karesi eksi 6x artı 11 bileşke x'i gördüğümüz yere 1 yazınca 5'e dönüşmüş olur. 5 sayısını alıp şimdi bu denklemde yazalım. 5'in karesi eksi 6 çarpı 5 artı 11 yani 25 eksi 30 eksi 5 eksi 5 artı 11'den artı 6 sonucunu vermiş olacaktır diyebiliriz. Evet arkadaşlar, 106 numaralı testimizin soru çözümünü tamamlamış olduk. Bir sonraki testimizin soru çözümlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.